Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. S yirmi iki Ultra sim kartı nasıl takılıyor onu sizinle paylaşacağım. Hafıza kartı bu modele takılmıyor. Bilginiz olsun. Sim kartı takmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Bu görmüş olduğunuz toplu iğne elinizde olmadığı zaman onunla açmaya çalıştığınız zaman cihazınız zarar görür. Bilginiz olsun. Şimdi toplu iğneyle açmaya çalışayım. Açabilmemiz için şöyle yuvaya takıyoruz. Taktıktan sonra açabilmesi için bastırmanız gerekiyor. Bastırdığınız zaman ucu sivri ya, bastırdıkça daha çok aşağı iner. Cihazınız garantiliyken garanti dışı olur. Ve açmaya çalışırken de açılmaz çünkü daha da aşağıya iner. Bilginiz olsun. Bazen de sim kartı takmak için şurada ikinci çıkış var. O da mikrofon çıkışı. Yanlışlıkla oraya takmayınız. Taktığınız zaman mikrofon zararı görür. Cihazınız garantiliyken garanti dışı olabilir. Bilginiz olsun. Evet, şimdi kendi iğnesiyle açmaya çalışalım. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman içeride bir yay sistemi, mekanizma var. Bastırdıkça atıyor zaten. Evet, S yirmi iki Ultra iki sim kartı aynı anda kullanabiliyorsunuz. Böyle üstlü altlı takıyorsunuz. Şurada şekildeki gibi takıyoruz. Burada zaten simgesi mevcut. Şöyle takıyoruz. Hemen diğeri de burada şemada gösteriyor zaten. Evet, şu şekilde takıyoruz. İki sim kartı aynı anda kullanabilirsiniz. Şurada şebekelere bakalım. Evet, şu anda birinci geldi. İkinci servis yok diyor. Evet, şu anda ikisi de geldi. S yirmi iki Ultra bu şekilde sim kartları takabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.